Ateş!
Bahar.
Ben çok düşündüm ve bir şeye karar verdim. Bu herkes için en iyisi olacak. Özellikle de doğacak bebek için. Ben Onur'la birlikte Ankara'ya gidiyorum Ateş.
Onur'la Ankara'ya... Sen ne dediğinin farkında mısın Bahar?
Ben bu şehirde kalamıyorum Ateş. Dayanamıyorum.
Hayır. Beni bırakıp Onur'la Ankara'ya gitmene, bizi bırakıp gitmene izin vermem Bahar.
Senin söz hakkın yok ki. Benim kararım, benim hayatım.
Senin hayatın değil Bahar. Efsun'un sana biçtiği hayat. Annenin, babanın, Onur'un sana biçtiği hayat. Senin hayatın değil.
Herkesi suçlamaktan vazgeç bence. Konu sensin Ateş. Efsun hamile ve o bebeğin babası sensin. Sorumluluklarını kabullenmen gerekiyor. Babamın ne halde olduğunu gördün. Bizi ne hale soktuğunu görmüyor musun?
Bahar.
Geliyorum anne.
Kızım yetsin artık hadi.
Geliyorum anne. Ateş, ben ölüyorum. Her dakika, her an, her nefeste ben ölüyorum Ateş, görmüyor musun? Ben Ankara'ya gitmesem de biz diye bir şey yok ki artık. Lütfen bana daha fazla acı çektirme.